Şirin birazdan gelir kahvaltı anonsu yapmaya. Sen haklıydın Cenk. Barış'ın artık durulması lazım. Öfkesini de bir kenara atıp bu aşkı kabul etmesi lazım. Yoksa herkese zarar verecek. Sadece Arda ile Damla'ya değil.
İnsanın kim olduğunu seçimleri belirliyor işte. Neyi seçerse içinde onu büyütüyor. Kini seçersen kini besleyip büyütüyorsun. Nefreti seçersen nefreti. Sevgi de aynı şekilde ama. Sevgiyi seçersen içinde sevgi büyüyor. Sevgi çoğalıyor.
Neyi seçersen ona bürünüyorsun yavaş yavaş. O yüzden sevgi yemek ister zaten.